Arkadaşlar, sizlerle beraber ne yapalım bilmiyorum. Hiç planlamadım. Gidelim. Hmm. Yarın en büyük videolarımdan geliyor. Heh, size bunu tanıtacağım. Arkadaşlar iyidir kendisi. Neyse, içinde mermisi yok arkadaşlar. Bakın size şöyle bir şey göstereceğim. Ben yaptım. Ronaldo Barisico hızlı olmuş. Bu ne? Arabalarım. Bayağı kalemler. Gördüğünüz gibi. Heh, arkadaşlar yapacağım. Bugün sizlerle beraber bundan bir kadro oluşturacağız. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeniz benim için en önemli şey şu an hayatta. Yani öyle söyleyeyim. İlk Burgers çok kötü geldi arkadaşlar. Oo, Manuel Neuer. Sonra ya bu öyle durdular gelmesin. Courtois, Rüdiger. Arkadaşlar size öyle bir efsane kartlar göstereceğim. Bakın bu Hojlund gibi. Donnarumma, Mendy ve iki bin on altı Cristiano Ronaldo. iki bin on altı bir abiden özel aldım. Bu maça taksi boş. Alaba. Maça taksları boş geç. Ve Bruno Fernandes Ronaldo S M'ymiş. Burada özel kartlar, bunu geçin ve Manchester City. Çok güzel. Bu kim? Ha, Rodri. Rodri. Ve Lewandowski arkadaşlar. Çok özel. Lakaka.
Stopira ve Limited Edition Perisic. Ve arkadaşlar eskilerden hatırlar mısınız? Tabii ki şu an net biliyorsunuzdur. Griezmann. Ve arkadaşlar Titan Stefan de Vrij. Titan arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz Martinez. Kaptan kartından Sergio Busquets. Busquets miydi? Evet. Ve bir tane daha Busquets var. Match Attax boş ver. Titan Marco Reus. Coman arkadaşlar. Bakın güzel. Pavard, Titan Pavard. Aubameyang var böyle. Koreli altlarda biraz daha var. Onları da göstereyim size. Yani limited'lar. Limited'lar falan var burada. Yani boş geçmeyin bu videoları. Muhakkak izleyin. Limited Edition Nunez. Çok zor çıkarttım ben bunu. Çok zor şartlarla çıktı. Zrichko. Arkadaşlar. Hector Herrera ve Milan. Milan. Arkadaşlar Milan var. Ve Limited Edition Joao Felix. Çok parlıyor. Lionel Andres Kutakan Messi. Kutakan mıydı bir şeydi. Arkadaşlar iki tane Van Dijk'ım var. Bir tane Match Attax, bir tane de bundan. Bundan bir tane daha var. Onu da bir arkadaşıma vermiştim. Bak şurada bir limited'ım gördüm. Yok değilmiş. Size gösterdiğimden o. Bakalım. Aa, Paredes var şurada. O özel kart değil, o sahte olanlardı. Arkadaşlar her zaman bak bunlardan alın. Adı Argeline üç yüz altmış beş, FIFA üç yüz altmış beş alın arkadaşlar. Bunlar en orijinal kartlardan.
Hmm. O. Hmm. City gösterdim. Rodri'yi gösterdim. Fernandes'i gösterdim. Çok bir tane daha limited'ım var benim, o da Anthony Griezmann. Ha, Anthony pardon. Ben Anthony diyorum. Anthony evet. Ve Titan arkadaşlar. Çok şaşıracağınız bir kartım var. Müller, Thomas Müller. iki yüz elli dörtlük. Çok güzel. Ve Kostic. Bir tane daha Pavard. Arkadaşlar dediğim gibi Limited Edition Anthony. Boş geç bunlar. Bu dokunduklarım şu an kötü derken şurada o üçten üçün üç tane Martinez var ya. Bu kim? He, Immobile. Arkadaşlar bu, bu da ben mi? Ha ben mi? Ben mi? Ben mi? M'li arkadaşlar. Ryan Fraser. De söylediğim gibi videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.